Geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Bilal Bey, peki hangi okuldan mezun olduk? Yani Kocaeli Üniversitesi.
Ben Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Rekreaterapi bölümünden, REKREASYON TERAPİ bölümünden mezun oldum. Öncelikle şunu söyleyeyim, hemen yeri gelmişken biz bu alanı birazdan anlatacağız ama ilimizde olsun, mevcut il dışından arkadaşlarımız olsun, alanımızı, bölümümüzü pek bilmedikleri için bu alanla alakalı araştırmadan yorumlarda bulunabiliyorlar. Rekreterapi bölümü, yani rekreasyon terapi bölümü 4 ana uzmanlık dalından oluşur. Bunların bir tanesi rekreterapidir. Yani rekreasyon terapisidir.
Peki buna ilgi alaka var mı? Yani bilmedikleri için zor.
Çok zordur rekreterapi bölümü.
Evet.
Özellikle engellileri, özürleri, bozuklukları sonuna kadar bileceksiniz. Araştırmalar yapacaksınız. Klinik anlamda, ileri anlamda çalışmalar yaptıktan sonra spastik denildiği zaman sadece onunla kalmaz. Serebral palsinin bir formudur. Spastisite, atetoz, ataksiya bir sürü formu vardır. Spastisitenin kendi içerisinde monopleji, parapleji, tripleji, kuadripleji vardır. Bunlara eşlik eden rahatsızlıklar vardır. İşte bunları alabilmek için otizm diyoruz. Otizm yaygın gelişimsel bozukluktur. Uyum güçlüğü gösteren çocuklar grubuna aittir. Otizmin 3 tane formu vardır. Bunların hani uzun.
İşiniz gerçekten çok önemli ve zor.
Evet.
Şimdi Bilal Bey, konuklarımız arasında minnacık bir kızımız var.